Agatha Christie nerede kardeşim?
Merhaba, ben geldim.
Hoş geldin.
Nil'deydim, geldim. Nil'de çok güzel bir gezi vardı Tolgacığım vallahi yani. Ee, çok güzel bir geziydi vallahi, bir tatlış balayı çiftiyle bir gemiye bindik falan, böyle bir eğlenelim coşalım dedik.
Piramitler.
Aa pat! Ne oldu biliyor musun?
No.
Cinayet. Allah'tan Hercule Poirot oradaydı da olayları toparladı. Şimdi onu anlatacağız. Yani
MoodCast başlıyor. Her Hercule Poirot mu? Nasıl?
Hercule Poirot.
<laughs> Hercule Poirot. Radio Mood T V'desiniz. Ben Tolga Yiğit. Yanımda Aslıhan Saraçoğlu ile birlikte Moodcast'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Nil'de Ölüm filmini sizler için yorumlayacağız. Filmden yeni çıktık. Film üç gün sonra vizyona girecek. Ve bu arada Agatha Christie'nin romanından bir...
Arşivi topladık getirdik dermişim.
Evet. Daha aslında çok vardı da bulamadım.
Zaten önemli olan da bu. Nil'de Ölüm, Agatha Christie. bin dokuz yüz otuz yedi yılında yazdığı romanı şimdi beyaz perdede izledik. Daha önceki çevrimleri de vardı tabii ki. Ama iki bin on yedi senesinde yine muhteşem bir kadroyla seyrettiğimiz bir film daha vardı. Şark Ekspresi'nde Cinayet.
Bu da o.
İşte, evet, işte o filmde de Kenneth Branagh'a yeniden Hercule Poirot rolünde karşımıza çıkmıştı.
Hercule Poirot.
Ve şimdi yine karşımızda.
You must meet Hercule Poirot.
My congratulations, madame.
Merci. iki bin on dokuz senesinde çekimler bitti aslına bakarsanız ama hani pandemi arası diyelim, bayağı uzun bir ara verdiler.
Doğru.
Benim bildiğim üç kez bu filmin vizyon tarihi ertelendi durdu, ertelendi durdu, ertelendi durdu.
Zaten.
Çok şükür dünyayla aynı anda on bir Şubat itibarıyla vizyona girecek.
Kavuştuk. Bu arada e, şu tarihi ben okuyamadığımı ve gözümün bozuk olduğunu fark ettim. <laughs> Sen okuyabiliyor musun?
bin dokuz yüz seksen dört.
Evet, bin dokuz yüz seksen dört basımı burada. Agatha Christie'nin Doğu Ekspresi'ne Cinayet romanının bin dokuz yüz seksen dört basımı.
Bizi takip eden şanslı bir YouTube dinleyicimize <laughs> falan dermişim.
Yok, onu veremem. O benim kıymetlim. <laughs> Agatha Christie hayranıyım. Ondan ilerleyen bölümlerde bahsederiz. İstersen önce filmin oyuncu kadrosundan bahsedelim. Ben de hemen buradan I M D B kopyamızı açıyorum.
Kenneth Branagh'ın yönettiği, yönetmen olarak varken aynı zamanda başrolde de oynuyor ve Hercule Poirot'ya can veriyor. Belçikalı muhteşem dedektif.
Bıyıklar.
Evet, harika. E, bu arada filmin şöyle bir ilk beş dakikalık açılış seansı e, bin dokuz yüz on dört senesinde Birinci Dünya Savaşı'ndan yaşanan bir kesitle başlıyor. Siyah beyaz çok güzel bir kesit. İşte orada da Hercule Poirot'un aslında nasıl dedektif olmaya karar verdiğini, e, o bıyıklarının hikayesi bize çok kısa bir şekilde anlatılıyor. Dedektifle daha böyle bir duygusal kontak kurabilmemiz açısından ve ondan sonra da film esas hani Nil'de, Mısır'da olaylara giriş yaparak başlıyor. Kadro çok sağlam.
Ee, Annette Bening var. Bir kere dört kez Oscar'a aday olmuş bir isim. Kenneth Branagh'ın yanı sıra Russell Brand var. Hani bu eğlenceli bir isimdir. Aktör olarak ben kendisini çok severim ama nasıl diyeyim? Biraz ciddi bir rol, değişik bir karizmatik de diyeyim. Birazcık da hani kız arkadaş, ex-lover, <laughs> eski sevgililer falan o şekilde.
Doğru doğru. O sak- sakal ve şey aslında ona bir ağırlık vermiş bu arada, gözlük.
Evet, o hippie böyle şey tarzından uzaklaşmış ama dönem filmi tabii ki.
Ee,
bin dokuz yüz otuzlu yılların ortasında geçen bir hikayeyi izliyorsunuz. Sonuç itibarıyla
bana bu arada kulüpteki Fırat Tanış'ın imajını hatırlattı. Bu imajı.
hmm.
Biraz. Ya bilmiyorum ben mi çok abartarak <laughs> benzettim ama kulüpteki haliyle böyle hani sakal, gözlük falan, o alnının açıklığı.
Şimdi ikisinin resmini yan yana koyarız. Bence seyircilerimiz karar versinler buna.
Evet, şimdi resimleri koyuyoruz.
Evet, oyuncular demiştik. Russell Brand'in dedikodusunu yaptık. Şimdi diğer kadrodaki diğer isimlere bakalım. Ee, bir kere Russell Brand'in haricinde Gal Gadot var. Wonder Woman'ımız. Muhteşem kadın. Oh oh, o mu ne muhteşemlik. Zaten şey kadraja girdiği an böyle bir <laughs> ağzımızın suyu aktı, ayrı konu. Ama onun haricinde Gal Gadot'la yarışan bir isim daha vardı kadroda.
Gal Gadot ile ilgili söyleyeceklerimi o söyledi. Bu arada biz video öncesi bunları konuşmadık. Ben diyecektim kamera önüne çok yakışıyor. İyi ki onu mankenlikten alıp Hollywood'a, sinemaya kazandırmışlar diyecektim. Valla benden daha iyi övdü. O yüzden ben bir erkek olarak susuyorum. Evet, ikinci isme geçelim.
Kadroda Emma Mackey gibi bir güzellik var. Hani Gal Gadot'la yarışır. Zaten aslına bakarsanız senaryoda da bir yarışma durumları var. Filmi seyredince daha iyi anlayacaksınız. Onu da Netflix dizisi Sex Education'dan hatırlayacaksınız. Ve kadroda bu arada canımız ciğerimiz e, Game of Thrones dizisinin Jon Snow'un kızıl saçlı manitası Rosie de var.
Evet.
Rosie Leslie de oynuyor.
Doğru.
Ve Armie Hammer var. Yakışıklı adam şimdi. Doğrusu. Başka kimler var Tolga? Devamında sen söyle ya. <laughs> Evet, Black Panther.
Black Panther'ın kız kardeşi, evet.
<laughs>
Yüksel de bize tüyo verdi. Yüksel merhaba.
Evet, Videolu Sinemadan Yüksel Alemdar bugün kameramızın arkasında. Kendisine sevgilerimizi yolluyoruz.
Armie Hammer'ın The Lone Ranger ve The Man From U N C L E filmlerini ben çok sevmiştim. Uzun zaman sonra, yani aradaki diğer filmlerini seyretme şansım olmamıştı. Uzun zaman sonra Armie Hammer'ı ince bıyıklı haliyle bu filmde görmek de benim için güzel oldu. Filmin kadrosuyla ilgili ana söyleyeceklerimiz bunlar. Notlar varsa sen o notları aktar. Önemli detaylar. Mesela ilk başta şeyi söyledik. O kritikti üç kere ertelendi. Artık kavuşuyoruz. Bu cuma izleyeceksiniz filmi.
Evet, e, Belçikalı dedektif Hercule Poirot'un e, iki bin on yedi senesinde Kenneth Branagh Karizmasıyla yeniden seyrettiğimiz film dünya çapında yanlış hatırlamıyorsam üç yüz elli milyon dolarlık bir gişe hasılatı elde etti. Dolayısıyla zaten o filmin finaline doğru da hani ben bir Nil'e gidiyorum gibisinden konuşmalar geçmişti. Hikayeyi aslında buraya başından beri bağlamak istiyorlardı.
Doğru.
Hani en sonunda bağladılar ve hani vizyon şansı tanındı. İşte bu pandemi yüzünden ertelenen filmler grubu içerisinde yer alıyordu. E, ve bu sefer de tabii kesenin ağzını iyice açmışlar film şirketi ve yaklaşık olarak e, yüz yirmi yüz otuz milyon dolar bu filme harcamışlar ama bunu hasılat olarak geri alabilecekler mi? Şöyle bir ortamda ben de açıkçası merak ediyorum.
Evet, umarım alırlar. Bunu belki Amerika'da sağlarlar. Ee, filmle ilgili birkaç not ben söyleyeyim. Peter Ustinov eskiden Hercule Poirot'u canlandırıyordu. Film öncesi Yüksel'le de bunu konuşmuştuk. Artık Kenneth Branagh hayat veriyor. Sanırım bu Hercule Poirot'un canlandırdığı e, film serileri devam edecek gibi gözüküyor. Belki tabii bu filmin gişesi kaderini belirleyecektir. Ama iyi proje, sağlam ayakları üzerinde duran gayet kaliteli iş çıkartıyor Kenneth Branagh ve film şirketi. E, bu Agatha Christie uyarlamalarında Peter Ustinov'un yerini almış gibi gözüküyor karizmasıyla ve bıyığıyla. Devamı da gelecektir. Doğu Ekspresi'nde Cinayet'i ben beğenmiştim uyarlama olarak. Bu filmi de beğendim. Hatta sondaki dramatik sahne, o dra- yani dramatik final, dramatik finalin dışında çok e, ters köşe yapan bir hareket gördük Hercule Poirot'dan. Benim hatırladığım kadarıyla kitapta yoktu. Bu arada kitapları unuttuğumu da fark ettim. Gözüm de görmüyor. Kafa da gitmeye başlamış. İşimiz zor yani. Durumlar böyle ama Agatha Christie kitaplarını muhakkak tavsiye ediyorum. Eğer polisiye seviyorsanız ve daha önce hiç okumadıysanız muhakkak seriye başlayın. Hangi kitaplarla başlayacaksınız? Onunla ilgili size beş tane kitap tavsiye edeceğim. Onu birazdan tavsiye edeyim. Sözü sana bırakayım şimdi notlarla ilgili.
Ee, filmin detaylarından da bahsetmek söz konusu olursa ben hani e, iki bin on yedi senesinde vizyona giren o filmi de hani yine seyretmiştik özel bir gösterimde ve hani çekimlerden tutun o ambiyansa, yani düşününce aslında bir tiyatro sahnesinde de rahatlıkla seyredebileceğiniz bir e, konuyu bu sefer arka fonda o Nil'in muhteşem güzellikleriyle, çünkü çekim ekibi de bayağı bir hani Mısır'a gidip bunun hani donesini sağlamış, güzel bir görsel şölen de hani sizi <laughs> yani buradan mesela Sphinx'e kalp yollayabiliriz <laughs> düşününce. Hani e, piramitlerin o gösterişli ambiyansıyla beraber yaşanan bir cinayet ve onun çözümlemesi ve Hercule Poirot'un o muhteşem, Agatha Christie bu arada on beş Eylül doğumludur.
Doğru.
Yani kendisi safkan bir Başak Burcu. Ben de bir Başak Burcu olduğum için benden beş gün sonra doğmuş Agatha Christie. Onun o romanını yazarken ince detayları elemesi, detay diyorum işte, Başak Burcu eşittir detaycılık. Hercule Poirot'da da işte bu detaycılığı görüyorsunuz. Ben salonda oturmadan önce E, koltuk ayırmıştı Tolga ile Yüksel bana. E, dedim ki işte nereye istiyorsan geç der. Ay dedim tek olmaz yalnız, çift rakam oturayım dedim. on iki numaralı koltuğa oturdum.
Sonra film başladı, ne oldu diyeceksiniz.
<laughs>
Hercule Poirot
Evet, önüne pastaları sundular böyle. Efendim e, hani restorantımızın en özel pastaları buyurun dediler. Burada yedi tane var dedi. <laughs> yedi olmaz, altı olması lazım. Çift rakam olsun lazım dedi.
çift rakam olsun dedi. Evet.
Ya orada bayağı bir güldüm. Siz de belki hani onu seyrettiğiniz zaman film bu hafta sonu vizyona girdiğinde beni hatırlayın.
Aslan'ı hatırlayın.
Beni hatırlayın demişken beni Instagram'dan takip edin. Tolga'yı Instagram'dan takip edin. Ve Radio Mood'u da dinleyin.
Ekrana yazıyoruz.
Çünkü burada yine müziğin de ön plana çıktığı bazı sahneler vardı. Yani blues müziğinden bahsedildi.
Doğru.
İçinde hem enerji hem de trajedinin bulunduğu muhteşem bir liriksi yapı denildi. İşte blues müzikle beraber dinleyebileceğiniz daha birçok güzel şarkı Radio Mood'da sizleri bekliyor olacak. Yani w w w nokta radiomoodtr nokta com adresini tıklayın ve bizleri dinleyin.
Bunun yanı sıra Agatha Christie'nin ben kitaplarından hemen unutmadan, kafa gidebilir çünkü, tavsiye edeceklerimi edeyim. Ben e, Agatha Christie romanlarını okumaya On Küçük Zenci ile başlamıştım. Onunla başlamanızı ve Agatha Christie ile tanışmanızı tavsiye ederim. On Küçük Zenci bu anlamda roman klasiğidir, bir edebiyat klasiğidir. Dört dörtlük bir hikayedir, romandır. Ee, bir notum var, içinde Hercule Poirot yok tabii ki. Çünkü bütün kitaplarında zaten Hercule Poirot yok. Hercule Poirot profesyonel bir dedektif. Onun dışında bir de Agatha Christie'nin bazı romanlarında farklı bir dedektifi daha vardır. O da Miss Marple. Miss Marple da amatör bir yaşlı kadın dedektiftir. Aslında biraz Agatha Christie'nin kendisinden esinlendiği de söylenir. Angela Lansbury canlandırıyordu. Ee, Miss Marple'ı o canlandırdığı için <laughs> kadına büyük bir hayranlığım vardı. Yoksa Angela Lansbury'nin hani diğer yapımlarını çok çok böyle seyretmesem, bilmesem de Miss Marple olarak onunla tanışınca büyük saygı duymuştum. E, Agatha Christie hayranlığından oraya geldik. Yani herkese saygı duyuyoruz. Artık Kenneth Branagh da benim için başka bir yerde, onu söyleyebilirim Hercule Poirot olduğu için. E, Cinayetler Kulübü, onu tavsiye ederim. O da kısa hikayelerin yer aldığı ve yanlış hatırlamıyorsam Miss Marple'ın olduğu e, kitaplardan birisi. Nil'de Ölüm, Doğu Ekspresi'nde Cinayet, bunlar tavsiye edebileceğim ve sizin hani Agatha Christie ile tanışmanız için ve giriş yapmanız için ideal kitaplar. Bunları tavsiye etmiş olayım.
Evet, film olarak da düşünüyorsanız iki bin on yedideki Şark Ekspresi'ndeki Cinayet filmini de seyredebilirsiniz. Muhteşem bir oyuncu kadrosu vardı. Johnny Depp falan vardı ya.
Evet.
Yıkılıyordu o zaman. Bunda da dediğimiz gibi muhteşem bir oyuncu kadrosu var ve sizi hani boş bırakmıyor bu kadro. Gerçekten akıp gidiyor. Filmin süresi yaklaşık iki saat yedi dakika.
Doğru.
Bunun haricinde dediğimiz gibi üç kez ertelenen bir filmle karşı karşıyayız. Ertelenmelerinin birinin sebebi de Armie Hammer'ın maalesef cinsel saldırı e, neticesinde mahkemeye çıkmasıyla ilgili. Hani bu olay birazcık e, gündemden düşsün, daha sonra da hani biz bunu vizyona koyalım diye düşündüklerini de biliyoruz. Doğru mu olay ne kadar bilinmiyor ama üzücü tabii.
Evet. Ee, bu arada görsel olarak harika bir film.
Ve e, benim bir an Mısır'a gidesim geldi. Hatta keşke film üç boyutlu olsaydı dedim kendi kendime. Yani o kadar güzel görselleri ben beğendim. Hani büyük perdede iyi seyrediliyor. Televizyon için aynı şeyi söylemeyebilirim. Yani aynı hazzı alamayabilir izleyiciler. Mümkünse, müsaitseniz muhakkak sinemada izleyin filmi. Görsellik on numara beş yıldız.
Evet, sonuç itibariyle polisiye romanların, edebiyatın bir numaralı isimlerinden biri Agatha Christie'nin bin dokuz yüz otuz yedi yılında yazdığı Nil'de Ölüm.
Evet. Birini ben tutayım istersen. Heh. Burada tabii.
Evet, bu güzel filmi şimdi Beyaz Perde'de bu hafta sonu seyretme imkanına sahipsiniz. Bizden aldığınız bilgiler hoşunuza gidiyorsa eğer kanalımıza abone olup bizi moral olarak da desteklemeyi unutmayın. Arzu ederseniz yorumlarınızı da videonun altına ekleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar ama kesin unuttuğumuz bir şeyler vardır, olmadı onları altyazı geçeriz diyorum.
Ve size çok özel farklı bir video daha hazırlıyoruz. Bir Top on videosu. Onu da yakında yayınlayacağız. O videoda da görüşmek üzere.
Hadi be, hadi biz bir Mısır'a gidelim. Hadi bir alışverişe gidelim diyelim.
Evet. Nil'e gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Bye bye.